Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir, Gönen, Dumanalan Mahallesi, Ada yüz sekiz, Parsel iki yüz ellide bulunan on üç bin beş yüz seksen yedi metrekare bir tarlanın tanıtımındayız. Değerli izleyiciler, on üç buçuk dönümlük tarlamızın yanına gidemedik. Nedeni yolda hafif bozukluklar vardı, geçemedik. Traktörler geçmiş. Tabi yağmurlar yağdı Nisan ayında, Mayıs ayında da yağdı özellikle. E, traktörler de burada bir sürü tarla var. Gidip gelirken yolları bozmuş. Biz de aracımızı burada bıraktık. Tarlaya gidemedik. Fakat tarlamız hemen dokuz yüz metre aşağıda sevgili izleyiciler. Ben size buradan çekim yapıyorum. Doğayı gösteriyorum size. Bakın etrafı görün diye. Etraf komple böyle meşe ormanları değerli izleyiciler. Size burayı yerden çekemedim fakat ama drone'la gösterdim. Etrafı gösterdim. Tarlayı gösterdim. Zaten siz benim nasıl drone çektiğimi biliyorsunuz. Drone çekimlerimden sizden aldığım mesajlara bakarsak memnunsunuz. Ben de buna güvenerek sevgili izleyiciler, eee, sayenizde elimden gelenin de en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bölgeyi gösterdim. Ama örnek olsun diye şuradan bir bakabiliriz. Hani toprağı görmek için. Hatta şöyle de gösterebilirsin Barış. Bak toprak bu duman alan Şaroluk taraflarında böyle bak sarı toprak gibi böyle. Rengi böyle biraz böyle sarımsı gibi. Hatta şurada eğrelti otlarının altından da belli oluyor. Değerli izleyiciler, burası çok uygun. on üç buçuk dönüm, sahibinin, e, istediğine göre fiyatı yazacağız aşağıya. Tabi fiyatlar çok yüksek diye yorumlar alıyoruz bu aralar. Evet, farkındayız, fiyatlar çok yüksek ama sevgili izleyiciler, insanlar istiyor. Bir şey de diyemiyorsun hani adama. Ben dükkanda, emin olun yani bu dediğime. Ben diyorum ki abi fiyat çok yüksek, ben bu fiyatı yazamam diyorum. O zaman diyor kardeşim ben başka emlakçıya veririm, sen yazmazsan yazma diyor. Yani bu durumlarla çok karşılaştığımız için artık biz, biz de artık elimizden geleni yaptık. Kızıyoruz falan ama olmuyor yani. Biz de çekip yüklüyoruz artık, müşteri de kıramıyoruz. Sonra bize küsüyor, şey yapıyor, gönül koyuyor. Bizim yerimizle ilgilenmiyor diye. O yüzden artık arkadaşlar fiyatı çok yüksek, fiyat çok demeyin yani. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Evet, fiyatlar yüksek yani bunu herkes biliyor. Her şeyin fiyatı yüksek. Bir araba bakıyoruz. Olmuş en uygun araba bir milyon yani, aşağısı kötü araba diye mi geçiyor artık, ne diyorlar bilmiyorum araba sektöründe.
İşte araziler de bu şekilde değerli izleyiciler. Yani bizim de arazilerimiz çok güzel. Bakın ormanlar, yeşillik, şu sessizliğe bakar mısınız? Barış'la videoya başlamadan önce on dakika bir oturduk, sohbet ettik. Hem de ya on dakikada dinlendik değerli izleyiciler. Yani on dakika bir molayla dinlendik. Burası on üç buçuk dönüm. Sevgili takipçilerim, bu yeri almak isteyenler telefon numarama ulaşabilirler. Telefon numaram sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Ben Türkay Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Telefon numaranı söyler misin Barış?
sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz seksen dört elli yedi elli yedi.
sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz seksen dört elli yedi elli yedi.
üç yüz seksen dört.
Barış'ın numarası da kolay. sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz seksen dört elli yedi elli yedi. Burayı arkadaşlar Barış satacak. Ben buna inanıyorum. Barış çünkü Dumanalan, Şaroluk, Beyoluk bu bölgenin sorumlusu. Böyle uzak köy oldu mu Barış müşteriyle gezmeyi, sohbet etmeyi de çok seviyor. Biz de Barış'ı çok seviyoruz. Bu videoya Barış için bir beğeni, bir de yorum atalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli izleyiciler.